Efendim herkese merhabalar, hayırlı günler, bol kazançlar diliyorum. Piyasalar çok kötü. Bu nedenle bir yayın yapmak istedim sizlerle. Birkaç dakikalığına bile olsa biraz bilgilendirmek istedim. Önce Borsa İstanbul'dan başlayalım. 9400 seviyesine kadar geri çekilmeleri artık normal karşılıyoruz. Zaten geçtiğimiz hafta televizyon yayında da bundan bahsetmiştim. 9400'e kadar geri çekilmeler yaşanırsa buna şaşırmam demiştim. Zaten o bölgeye çok uzak değiliz. Şöyle söyleyebiliriz, hisse senedi piyasası yatırımcıları açısından özellikle son bir yıldır, 6 aydır diyorduk ama son bir yıldır neredeyse hiç kimse para kazanamıyor. Para kazanmak kolay olmuyor. Öyle geçtiğimiz birkaç yıl önce biliyorsunuz bir rally vardı. Rally döneminde herkes para kazandı ve herkes bu işlerin ne kadar kolay olduğuna dair işte sağda solda konuşmaya başlamıştı. Ama işin aslının öyle olmadığını görmüş olduk. Dolayısıyla hisse senedi yatırımcısı son bir yıldır para kazanamıyor diyebiliriz. Bitcoin'e geçelim. Bitcoin de dün itibariyle ciddi manada geri çekildi. Teknik bir düzeltme miydi? Aslında değildi. 90, 91 bin seviyesine kadar geri çekilmeler zaten tarihi zirvelerini gördüğünde birkaç defa yapmıştı. Ama yine söylemek zorundayım. Geçtiğimiz hafta televizyon yayında anlattığım bir şeyler vardı. Haber akışlarıyla alakalı artık Bitcoin ile alakalı bazı olumsuz haber akışlarının olduğunu görüyorduk. Ama şunu da unutmayalım. Bu tür olumsuz haber akışlarından sonra bir müddet geriye çekilmeler yaşanır. Tüm finansal piyasalar için geçerlidir bu. Ama daha sonra öyle bir atak yapar ki şu cümleyi kullanmak zorunda kalırsınız. Hani bu düşecekti, daha fazla neden düşmedi ve yükselmeye başladı diyebiliriz. Ama bununla ilgili zannediyorum zamanı çok tutturamayabiliriz. Yani borsada zamansallık bence öngörülebilir en zor şeylerden bir tanesi. Yönü belki tahmin edebilir, öngörebilirsiniz, teknik anlamda konuşabilirsiniz ama bunun zamanını oluşturmak gerçekten kolay değil. Altın ve gümüşe bakalım. Altınla ilgili biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir analiz yayınlamıştım ve altının patladı patlayacak diye bir başlık atmıştık. Dün itibariyle %2'ye yakın bir düşüş gerçekleşti ons altın tarafında. Bugün şimdilik yatay olduğunu görüyoruz piyasanın. Yalnız orada da bir boğa tuzağı olduğundan bahsetmiştim. 2950 seviyesini bir türlü kıramıyor ve o bölgenin üzerine atamıyor. Fakat teknik anlamda eğer bu bölgelerde daha fazla aşağı düşmeden kalacak olursa yeni bir atak yapma ihtimalinde yükseldiğini söyleyebiliriz. Gümüş için söyleyecek olursak gümüş şu anda traderların en çok sevdiği finansal enstrüman haline geldi ve güzel trade yapılıyor. Hem aşağı yönlü hem yukarı yönlü her iki tarafı da ne boğa tarafını ne de ayı tarafını kırmadan, üzmeden hareketini sürdürüyor diyebiliriz. Yani en güzel paranın kazandığı bölge şu anda ons gümüş tarafı olduğunu ifade edebilirim. Efendim son olarak da şunu ifade edeyim.
Biliyorsunuz geçtiğimiz ay bir Telegram kanalı açtım ve oraya arkadaşlarımızı davet ettim. Mutlaka katılın. Bakın eğer borsada, borsa ve finans piyasalarında, yani Bitcoin'de veya ons gümüş, ons altın tarafında, tüm piyasalarda eğer düzenli bir kazanç elde etmek istiyorsanız, böyle işte dolandırıcı reklamları gibi oldu ama yanlış anlamayın. Yine nacizane bizim önderliğimizde çeşitli yönlendirmelerle, tabii ki yatırım tavsiyesi olmadan sizlere düzenli kazanç sağlamanın yollarını göstereceğiz ve belki de kazanmanıza vesile olacağız. Bu nedenle hepinizi Telegram kanalıma da bekliyorum. Bunun bir kere daha duyurusunu yapmış olayım burada. Çünkü bu mesele çok önemli. Arkadaşlar çok fazla insanların işte para kazanamadığı, borsada özellikle enflasyonun olduğu bu ülkede parasının değer kaybıyla sürekli karşılaştığını düşünenler var ki bu konuda haklılar. Biz de size yardımcı olmak için buradayız. Yani hem kendimiz kazanalım hem de size kazandıralım. Üstelik bunu ister TL olarak isterseniz de dolar bazlı kazandıralım ki enflasyon karşısında paranız da değer kaybetmemiş olsun efendim. Bu kısa bilgilendirmeden sonra hem Telegram kanalımıza davet etmiş olduk. İnşallah bundan sonraki günler sizler için kazançlı ve bereketli olur diyelim. Beni dinlediğiniz, sonuna kadar sabırla izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bol kazançlar, hoşça kalın.